Ben de iyiyim çok şükür. İnşallah Cemalnur Hanım'ın bilgileriyle daha iyi olacağım.
Estağfurullah.
İnşallah. Buyurun.
Estağfurullah.
Yani sorum şu, şimdi ben uyuyamıyorum. Sürekli içimde bu huzursuzluk. Uyanıyorum, kalkıyorum, tekrar yatmaya çalışıyorum. Bir türlü iç huzurum yok yani. Bir türlü rahat olamıyorum.
Manevi hayatı nasıl tabii bilemiyorum. Biraz manevi hayatını çoğaltabilirse, mesela Mesnevi okumak gibi, Kur'an-ı Kerim'e daha sıkı sarılmak gibi, bunun yanı sıra hizmeti gene ön plana alırsa, mesela hizmet o kadar basit bir şey ki, param yok pulum yok diyorlar, bir güler yüz, bir dert dinleme, o kadar kolay hizmet edilebiliyor ki.
Sadaka değil mi? Güler yüz.
Mesela işte bu elbiseyi illaki alacağım değil de, madem bu kadar çok canım bu elbiseyi istiyor, onun parasıyla bir fakire yardım edeyim de biraz kendimden vermenin zevkini yaşayayım gibi şeyler insanı vicdanen çok rahatlattığı için uyumayı kolaylaştırıyor. Ama hanımefendide hormon eksiklikleri de olabilir. Onlar da vesvese yapabilir. Onun için gene de bir doktora başvurmasını.
Fiziksel olarak. Bu arada hiç yalnız değilsiniz Gonca Hanım.
Evet.
Bakın ben bugün bir başka hanımefendi demiş ki, bugün mutlu olmayı çok isterdim ama değilim. İsteklerime hiç kolay ulaşamıyorum. Hep çaba harcıyorum. Neden bazı insanlar isteklerine kolay ulaşıyorlar? Bazen bu hayat beni yoruyor. İçimde kocaman bir boşluk var. Face'te yazmış, ben de yalnız değilsiniz. Herkes aynı şansa sahip doğmuyor ne yazık ki. Yayında aynen okuyup soracağım dedim. Hakkınızı helal edin, sormuş oldum. Bu vesileyle.
Çok şanslı bu hanımefendi bence.
Öyle mi?
Çünkü isteklerimizi olmamasıyla seni bildim Allah'ım diyor Hazreti Ali.
İsteklerimin olmamasıyla.
İsteklerimin olmamasıyla seni bildim Allah'ım. Eğer bu dünyada nefsimizin bütün isteklerini verirsek nasıl Allah'ı tanıyacağız? Bakın bir hikaye anlatmak isterim müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
Adamın biri demiş ki Allah'a, ne olur demiş, ben çiftçiyim. Şöyle demiş, bir ekeyim, sen de bütün şartları uygun gönder ki ekinlerim bitsin. Herhalde Allah'ın hoşuna gitmiş. İşte Allah'a yalvarmış. Şimdi yağmur yağdır, yağmur yağmış. Şimdi rüzgar essin, rüzgar esmiş. Her şey dört dörtlük. Ekinler bu kocaman olmuş. Adam çok mesut. Tam içini açıp tohumları toplayacak. Hiç tohum yok.
Aa.
Demiş ki Allah'ım bu nasıl oluyor? Bu kadar her şey harika. Allah'tan nida gelmiş. Hiç acı çekmediler ki tohum versinler.
Ya.
Onun için biz nasıl tohum vereceğiz? Her şey istediğimiz gibi olursa nasıl Allah'la irtibat kuracağız? Bakın ancak başımıza bir felaket geldi mi kendimiz sarsılıyoruz, çevremiz de sarsılıyor. Allah korusun niye onları bekleyelim?
Şu lafı unutmayalım. İsteklerimin olmamasıyla seni biliyorum Allah'ım. Allah'ı bildiğiniz zaman hayat çok kolay. Ben hep gelin diyorum, gelin, öyle zevkli, öyle zevkli ki anlatılır gibi değil. Yeter ki irtibatı Allah'la kuralım, kulla değil. Kula hizmet edelim ama kul beni beğensin diye beklemeyelim. Beğenmiyor çünkü.
Mümkün değil, evet, mutlu.
Beğenen de 3 gün sonra değiştiriyor fikrini. <laughs> Allah beğensin yeter. O çok zevkli bir hayat. İnan.
Kutsal topraklara götürür müsünüz bizi?
Ay götürmez miyim? Ben hep oralardayım galiba. Çok şükür.
Ne güzel. Biz de sizinle beraber kameralarımıza geldi.
Çok şükür. Bu sizin hatırınız için biliyor musunuz?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben orada genelde yalnız olmayı çok seviyorum ama siz emrettiğiniz için hakikaten öyle emret.
Estağfurullah, emir ne demek, biz rica ettik, siz bizi kırmadınız, sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah.
İzledim, o kadar da güzel anlatmışsınız ki orada.
Ay estağfurullah.
Bir de Cemalnur Sargut'u kutsal topraklarda izleyelim. Bu muazzam güzellikleri bize Cemalnur Sargut kendi diliyle anlatıyor. Buyurun efendim.
Cemalnur Sargut, Kutsal Topraklarda.
Hayatımızın en güzel ömürlerinden birini yapıyoruz. Allah'ımıza binlerce şükür.
Mekke ve Medine'yi bir de Cemalnur Sargut'tan dinleyin.
Yani biz cennetteyiz şu anda. Allah herkese nasip etsin.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ve sahabelerin savaştığı Uhud meydanından çok özel görüntüler.
Uhud'dayız. Peygamberin en sevdiği yerlerden birindeyiz. Sanki şehidin kokusu var gibi Uhud'da. Gece geldik o kokuyu duymak için.
İslam'ın doğduğu, Allah'ın son elçisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in dünyaya geldiği mukaddes topraklar. Mekke ve Medine. Milyonlarca Müslümanın her yıl ziyaret ettiği muazzam iki şehir. Tasavvuf araştırmacısı ve yazar Cemalnur Sargut, yakın arkadaş grubuyla Umre'ye gitti.
Hayatımızın en güzel ömürlerinden birini yapıyoruz. Allah'ımıza binlerce şükür.
Yaşadığı her saniye öylesine özel ve güzeldi ki, Cemalnur Sargut kelimeleri özenle seçti.
Bizden daha şanslı insan olamaz. Buralara gelmek onun izni olmadan asla olamaz. Peygamberimize yüz binlerce şükür ederiz. Onun sayesinde Allah'ımıza.
Mescid-i Nebevi'nin avlusunda duygularını aktarırken adeta kendinden geçti.
Allah onu bize lütfetti. Burada huzurunda buna layık olmayı Allah nasip etsin.
Allah herkese nasip etsin.
Tasavvuf araştırmacısı Cemalnur Sargut'la Umre'ye giden arkadaşları da oldukça mutluydu.
Meral Hanım, ne hisler besliyorsunuz şu anda Mescid-i Nebevi'ye?
Vallahi ne diyebilirim ki burada inanılmaz derecede mutluyuz. Allah'a çok şükürler olsun.
Bir kere bu kadar insanı getirmeye sebep oldunuz aynı zamanda.
Nasip etti. Çok şükür hocamızın sayesinde.
Burası Mescid-i Nebevi.
Burası büyük bir yer. Burası büyüdü, burası öbür alem, bu alem değil. Biraz sonra akşam namazı okunacak. Namaz burada sadece zevk, namaz için yaşıyoruz burada. İstanbul'da sanki aralarda namaz kılıyoruz ama burada namaz için yaşıyoruz, başka bir şey yok.
Hicretten sonra Peygamber Efendimiz ve sahabenin inşa ettiği Mescid-i Nebevi burası.
Burası gerçekten ben iman ediyorum ki öbür alem. Ve buraya gelenler öbür alemi tanıyacaklar ve öbür alem korkusu falan kalmıyor insanın içinde. O kadar güzel bir yer, anlatılır gibi değil.
Burası cennet.
Huzura kabul olmak ayrı bir lütuf. Yani biz cennetteyiz şu anda. Allah herkese nasip etsin.
Kavurucu sıcaklığın etkisi azalsın diye dev şemsiyeler kurulmuş. Aynı anda binlerce Müslüman Mescid-i Nebevi'nin avlusundaydı o an.
Neler hissediyorsunuz Nazlı Hanım burada geldiğinizde?
Yani çok tabii çok mutluyuz. İnşallah diyorlar ki davet edilmeden gelinmiyormuş.
Evet.
Davet edilip geldiğimizi hissetmek iyice insanı çok mutlu kılıyor.
İnşallah. İnşallah.
Allah inşallah hocam hep der ki Medine ismi Yesrib'miş, peygamberden sonra Medine olmuş. İnşallah biz de gönüllerimize peygamberi davet edip bu vücutları da medeni hale geçirmek nasip olur diyor.
Amin.
Ve işte o an. Akşam ezanı okunuyor. Gök başka mavi. Ezan sesi başka bir şekilde huzur veriyor insana. Cemalnur Sargut yere oturmuş bir şekilde akşam ezanını dinliyordu.
Bu bir mucize yaşıyoruz.
Evet.
Medine'de gerçekten bu gece bereket yağdı. İslam aleminin inşallah bereketle tamamen düzelmesini Birlik ve beraberlik yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Artık hava iyice karardı. Cemalnur Sargut ve arkadaşları yürümeye devam etti.
Uhud'dayız. Peygamberin en sevdiği yerlerden birindeyiz. Sanki şehidin kokusu var gibi Uhud'da. Gece geldik o kokuyu duymak için.
Cemalnur Sargut hanımefendi'yi pek çok yerde görmüş, duymuş, dinlemiş olabilirsiniz ama kutsal topraklarda bu kadar hani hep yüzünüz güler de burada sanki bir başka Cemalnur Hanım vardı.
Yani o kadar muazzam bir yer ki anlatılır gibi değil. Ben Arabistan'a gitmiyorsunuz siz. Medine'ye, huzuru peygambere gidiyorsunuz. Gerçekten büyülü bir hava var. Dünyanın hiçbir yerinde rastlamadığınız, mesela günde 5 vakit tek yöne giden milyonlarca insan görüyorsunuz. Ve öyle bir birlik ve beraberlik var ki herkes birbirine sarılıyor, öpüyor. Hele Ramazan'da o sofralar kuruluyor, o Medine halkı milyonlarca insanı besliyor. Herkes o birbirinin sofrasında oturmanın zevkini, paylaşmanın, el ele peygamberi sevmenin, hissetmenin, o huzura girerken o erkekler bilemezler. Kadınlar öyle kalabalık bir yere giriyorlar ki beyler her dakika girdiği için farkında değiller. O kalabalığın içinde o birliği görmenin, mesela bir şey yaşadım ben orada, çok şey yaşadım da. İlk gittiğimde çok kalabalık. Çocuklar beni korumaya aldılar, biraz ufak tefeyim diye. Dedim ki çocuklar kıyamette beni koruyabilecek misiniz?
Ya.
Hayır dediler. O zaman çekilin, herkes kendini korusun dedim. Ve ben biraz kalabalığa girdim. Ben hep zoru biraz seviyorum Zahide Hanım. İbadet etmeye çalışıyorum. Bir hanım Afrikalı idi. Ben de Afrika kökenli olduğum için çok iri yarı. Geldi beni ezdi geçti. Ama kemiklerim birbirine geçti. Şöyle yüzüne baktım, kaldırdım. Hiç beni görmemişti. Ya Habibi, sevgili diye yürüyordu ağlayarak.
Ya.
O anda ona o kadar büyük bir sevgi ve şey duyuyorsunuz ki içinizde. Yani beni öldürse yeridir diyorsunuz. Çünkü sevgiliye doğru yürüyor. Benim duyduğum hislerle yürüyor. İşte bunu anladığınız zaman bu alemde herkesin Allah'a doğru yürüdüğünü bir vazifeyle hissediyorsunuz. Ve hürmet ediyorsunuz ve kızmıyorsunuz. Öfkelenmiyorsunuz. Sevgi duyuyorsunuz. Size zarar verenden memnun oluyorsunuz. İşte bu hali yaşayabilsek her yerde. Bunu ben orada öğrendim. Orada çok şey öğrendim ben. Tahammül etmeyi öğrendim, sevmeyi öğrendim. Sabretmeyi, beklemeyi, o huzura girmek için beklerken ki o zevki öğrendim. Yani nasıl bir peygamber size değiyor ve siz o güne kadar hiç yaşamadığınız bir aşkı yaşıyorsunuz. Aşk nedir? Orada öğreniyorsunuz.
Kul aşkı olmadığını, yalnız Allah aşkı olduğunu öğreniyorsunuz. Yani Allah herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Gerçekten cennet orası, öyle düşünüyorum ben.
Amin. Öyle güzel anlatıyorsunuz ki böyle, peki Necla Hanım'ı da bekletmeyelim, sorusu varmış bize.
Estağfurullah.
Devam edeceğiz konuşmaya. Necla Hanım merhaba.
Merhabalar Zahide Hanım, nasılsınız?
Vallahi böyle Cemalnur Hanım'ı dinliyorum. Bu dünyevi şeylerden, bu kinden, nefretten, vesveseden, gıybetten böyle sanki alıyor, çekip çıkartıyor bizi, en azından bir süre için bir huşu içinde bırakıyor.
Evet, ben de burada çok mutluyum.
Çok şükür.
Var olsun.
Kesinlikle öyle, ben de burada çok duygulandım. Ben hocama bir soru sormak istiyorum da, ben 2011'de çok kötü bir evlilik denmez ama yani dini nikahlı bir evlilik yaşadım.
Buyurun.
Ve beni çok dolandırdı ve ben çok beddualar ettim. Ya acaba bu benim sınavım mıydı? Yani çok ah ettim. İçimden hiçbir şey gelmedi, yaşama sevinci gelmedi, isyan ettim. Dedim ki bu benim sınavım herhalde. Yani 3 seneden beri hep ağlamakla geçirdim hayatımı. O adama ah ettim ve bunu da karısı biliyor. Ve bile bile de yani benim paramı yediler. Kartımı aldılar, harcadılar.
Karısı var.
Hani
Dini
Karısı var.
süslü
nikahlım.
Evet, dini nikah yaptırılmış. İşte bu da aslında bizim dinimizin bir hassasiyetini kötüye kullanmak gibi geliyor bana.
bir sefer program.
Efendim aslına bakarsanız resmi nikah olmadan evlilik tam manasıyla kabul görmez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ulul emir vardır. Ulul emir dini nikah şarttır. Fakat resmi nikahın ardından dua mahiyetinde şarttır. Dolayısıyla bu resmi bir şey olmadığı için Türk kanunlarına göre harama girdiği için haramın içerisinde mutlaka acı ve sıkıntı vardır. Hanımefendi ne mutlu ki Allah onu haramın içinde temizlemiş acı ve sıkıntılarla. Onun için bu tür şeylere çok rağbet etmemek, hani normal nikahımızı kıydıktan sonra mutlaka dini nikahımızı da dua mahiyetinde ve Allah'ın memnun olması için kıymak lazım. İkincisi, eğer bu normal bir evlilik olsaydı ve aynı acıları çekseydi tabii böyle konuşmayacaktım. O zaman da diyecektim ki yani biz hiç mi terbiye olmayalım Zahide Hanım? Şimdi budanmayan ağaç meyve verir mi?
İşte bunu sevdiğin adamın sana böyle arkandan vurması, kullanması, paranı alması, yüzüne bakmaması sonra hani yaşadıklarınızı bilmiyorum ama benim çevremde de yaşanıyor böyle şey ya da bize de yazanlar var. Bir de hanımefendinin bilmesi bunu, yani onun da tabii sizin söylediğinize göre söylüyorum. Günahını almayalım kimsenin ama.
Ne güzel buyurdunuz, aşırı sevmeyelim. Niye aşırı değer veriyoruz? Allah'tan başka sevdiğimiz her şeyden bir acı çekeceğimiz muhakkaktır. Baştan buna karar verelim. Bunun içinde evlatlarımız var. Neye tapıyorsak? Çünkü iki şeyi bize yasaklamış. Her şeyi veren bir Allah. Her zevki serbest kılan bir Allah. Haram olmayan. İki şeyi yasaklamış. Bir kul hakkı yeme diyor. İkincisi benden fazla bir şeyi sevme diyor. Seversen mutlaka oradan sıkıntı gör. Bunu baştan Allah söylüyor zaten. Biz bakın nereden sıkıntı görüyoruz? Neye aşırı meyledersek oradan sıkıntı görüyoruz.